Efendim merhabalar. Çok acı günler yaşıyoruz. Depremde çok can kaybımız var. Çok sayıda kişi de çok büyük sıkıntılar çekiyor. Bütün ülke onların yanındayız. Elden geldiğince yardım ediyoruz. Çeşitli şekillerde, para olarak, giysi olarak, aynı yardımlar olarak, gidip gönüllü çalışarak. Ben de düşündüm ki çevirdiğim kitaplardan elimde olanları yollayayım. Depremzede kardeşlerimiz alsınlar, okusunlar. Hiç olmazsa geçici bir süre için Jack London'ın yarattığı o güzel dünyalara girip kendi yaşadığı sıkıntıları bir süreliğine bile olsa unutsunlar. Fakat tabii bu arada henüz yaşamsal ihtiyaçların karşılanması önemli. İşte mesela can güvenliği ihtiyacı, açlık, tuvalet ihtiyacı, soğuktan korunma ihtiyacı, bunlar daha önemli şu anda. İşte bunlar karşılanmaya başlandıkça yavaş yavaş sırada kitaplara gelecektir. Sıra kitaplara geldiğinde o zaman Türkiye'deki bütün yayın evleri, başta İş Kültürü olmak üzere deprem bölgesine, depremzede kardeşlerimize kitap yağdıracaktır. Ben de işte bu ortam kitapları, kitap yardımı yapmak için hazır olduğunda kolimi göndereceğim. Küçük küçük notlar hazırladım. Depremzede kardeşlerimizin acılarını paylaştığımızı, onların yanında olduğumuzu hissettirmek için. Depremzede kardeşlerim, başınız sağ olsun, başımız sağ olsun. Çok büyük sıkıntılar yaşıyorsunuz. Sizlere geçmiş olsun diliyorum. Ancak bu deprem konusu önemli. Bundan sonraki videoda Jack London'ın da görgü tanığı olduğu, içinde bulunduğu San Francisco, 1906 San Francisco depremi hakkında bir video hazırlayacağım sizlere. O zamana dek hoşça kalın.